Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina ve murşidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'un. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerîm. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve evful keyle izâ kiltum ve zinû bil kıstasil müstakîm. Zâlike hayrun ve ahsenu te'vîlâ. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, İsrâ suresini anlamaya devam ediyoruz. Hatırlayacağınız üzere geçen haftaki hutbelerimizde Müslümanın temel şiarı olan ve Müslümanlığın tüm insanlığa deklarasyonu olan on iki maddeden oluşan ayeti kerimeleri sizlere aktarmaya çalışıyorduk. Yine hatırlayacağınız üzere bunlar Allah'tan başkasına kulluk etmemekti. Anne ve babaya ihsanda bulunmaktı. Yakın akrabadan başlayarak garip kurabaya, fakir fukaraya yardım etmekti. Bütün bunları yaparken elimizdekini avucumuzdakini saçıp savurmamaktı. Rızık azlığı sebebiyle, bana sıkıntı olur sebebiyle evladı iyalimizi öldürmemekti. Zinaya yaklaşmamaktı. Haksız yere bir cana kıymamaktı. Yetim malını haksız yere yememekti ve vermiş olduğumuz ahitlerimize, sözlerimize dikkat etmekti. Geçmiş hutbelerimizde sizlere bunları izahatlı bir şekilde aktarmaya çalışmış idik. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. İki maddeyi de bugün işleyeceğiz. Haftaya da bir madde kalarak on iki maddeyi de tamamlamış oluruz inşallah. Evet, bugünkü işleyeceğimiz İsrâ suresi otuz beşinci ayeti kerimede Cenab-ı Hak ve evful keyle izâ kiltum.
Ölçtüğünüz ve tarttığınız zaman ölçüye ve tartıya dikkat edin. Vezinu bil kıstasil müstakim. Ama öncelikle ölçeceğiniz ölçünün, tartacağınız tartının doğru olmasına dikkat edin. Eğer teraziniz bozuksa, metreniz yanlışsa alacağınız ölçü yanlış olur. Yani mutlaka ölçünüz sağlam olsun. Mutlaka ölçeceğiniz alet sağlam olsun ki onunla düzgün ölçebilesiniz. Kendiniz yanlış bir yerde duruyorsanız doğru ölçü alma imkanınız yok. Meselelere bakışınız yanlış bir yerdense doğru ölçü alma imkanınız yok. Bir duruşunuz Kur'an, onunla beraber sünnet noktası üzerinde sağlam bir çizgide durun ki duruşunuz belli olsun. Hani askerde derler ya, sağa bak hizaya geç. Burada da Kur'an'a ve sünnete bak hizaya geç ölçüsüne dikkat edeceğiz. Kapitalizm açısından mevzuya bakacak olursanız ölçünüz yanlış olur, zaten baştan kaybettiniz. Beşeri sistemler açısından mevzuya bakacak olursanız siz haklısınız, herkes haksız, mevzuya bakışınız zaten yanlış olur. Ama Kur'an ve sünnet çizgisine oturup oradan mevzuya aklınızla, beyninizle, ruhunuzla, imanınızla bakacak olursanız ölçünüz ve tartınız sağlam olur. Size canlı bir örnek sunmuş olayım. Bundan yıllar yıllar önce, yani bin dört yüzlü yıllarda Endonezya denilen bir ülke var, halen de var. iki yüz elli milyon civarında, iki yüz yetmiş milyon civarında şu anda nüfusu var. Belki o zamanlar biraz daha az olabilirdi. Oranın Müslüman oluşunu, Endonezya'nın Müslümanlığa geçişini hiç merak edip araştıranlarınız oldu mu? O tarihlerde Müslüman tüccarlar dünyanın muhtelif yerlerine ticaret yapmak üzere açılıyorlar. Bir kısım tüccarlar da Endonezya adacıklardan oluşuyor, o adalara gidiyorlar. Java adasına geliyor bir Müslüman kumaş tüccarı. Oraya dükkan açıyor. Dükkanında yanında insanlar çalıştırıyor. Bir gün dükkanına birazcık geç gidiyor. Baksa ki tezgahta çalışan genç Normalde fiyatı beş lira olan bir kumaşı on liraya satmış. Kendisinden de taltif bekliyor. Aferin, iyi etmişsin, iyi kar etmişsiniz denilecek. Ne yaptın? Bu para biraz fazla. İşte ben onu on liradan sattım metresini. Kime sattığını biliyor musun? Evet. Git o adam bana çağır. Kumaşı alan adamı esnaf tekrar çağırttırıyor. Adamın parasının üzerine veriyor. Diyor ki kardeşim bir yanlışlık olmuş. Bu kumaş on lira değil beş lira. Şu da senin parayın üzeri. Adam şaşırıyor. Ben aldım ve gittim. Bu ticaret gerçekleşmişti. Bu parayı bana vermeseydin daha rahat ederdik. Benim de kafamı karıştırdın şimdi, senin de karın azaldı. Adam diyor ki la gashşe minna. Benim peygamberim diyor ki aldatan bizden değildir. Aldatan bizden değildir diyor benim peygamberim. Üç kuruşluk kumaş için imanımı satamam. Onu alan adam dışarı çıkıyor. Çevresi de geniş. Kısa bir zamanda bu mevzu etrafa yayılıyor. Kralın veya valinin kulağına gidiyor. Çağıttırıyor bunu. Niye böyle yaptın? Biz Müslümanız diyor. Dünya menfaati için imanımızı satamayız. Dünya menfaati için aldatan olamayız. Ve ilk önce o vali Müslüman oluyor. Arkasından da dalga dalga yayılarak o bugün iki yüz yetmiş milyonluk Endonezya'nın yüzde sekseni Müslümandır. Bir esnafın dürüst bir davranışı bir toplumun kurtuluşuna vesile oluyor. E, o esnaf o parayı cebine kordu, yer içer bitirir, ölür çeker giderdi. Ama kıyamet sabahına kadar Endonezya'da Müslüman olacak, Müslüman doğacak, la ilahe illallah diyecek her bir insandan dolayı o esnafa bir sevap yazılıyor, biliyor musunuz? Hangi alışveriş daha karlı? وَزِنُوا بِالْقِسْتَاسِ الْمُسْتَقِيمِ. Ölçünüz sağlam olsun. ذَٰلِكَ hayrun. Bu sizin için daha hayırlı. Ve ahsenu te'vîlâ. Dikkat edeceğiz aziz kardeşlerim. Küçük hesaplar peşinde imanımızı kaybetmemeye çalışacağız. Bir diğer maddemiz. وَلَا تَقْفْ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ. Hakkında kesin bilgin olmayan bir şeyin peşine düşme. İnne sem'a vel basara vel fuada kullu ulaike kâne anhu mes'ûlâ.
Kulak, göz ve gönül. Bunlar mesuldürler diyor Cenab-ı Hak. Hucurat suresinde Cenab-ı Hak Ya eyyühellezine âmenü ctenibu kethiran minezzann. Ey müminler, zannın çoğundan sakınınız. Zan ne demektir? Hakkında bilgi sahibi olmadığınız, kesin bilgiye ulaşmadığınız mevzularda hüküm yürütmeyin. Bilgi yürütmeyin. Bana göre bu böyledir demeyin. Hele hele o hususta Kuran bir şey söylemişse siz onun hilafına bir şey söylemeyin. Sünnet-i seniyede bu hususta bir fikir varsa, Efendimiz o hususta bir davranışta bulunmuşsa sakın ha onun hilafına kendi kanaatinizi ortaya çıkartmayın. Kuran neyse sizin fikriniz o olacak. Sünnet neyse sizin fikriniz o olacak. Hakkında elinizde bilgi, belge varsa bir şey hakkında konuşacaksınız. Ama öyle bir dünyada yaşıyoruz ki, öyle bir sosyal medya şubu var ki, yaşayanlar öldürülüyor, ölenler diriltiliyor, adam demediği lafı dedirttiriyor, bilmem ne yapıyor. Biz de bütün bu yalanların, pisliklerin içerisinde günahtan günaha, isyandan isyana düşüyoruz. Sonra yaptıklarımızdan pişman oluyoruz. Kul hakkına düşüyoruz. İctenibu kethiran minezzan. İnne ba'dezzanni ismun ve la tecessesu ve la ya'teb ba'dukum ba'da. Eyuhibbu ahadukum en ye'kule lahme ahihi meyten fekerihtumuh. Bir kardeşinizin razı olmayacağı bir sözü söyleyerek o kardeşinizin ölü etini yemeyi sever misiniz? Sadece basit bir gıybetin karşılığı bu. Bir Müslümanın yapmaması gereken şeylerden birisi buymuş. Hakkında bilgi, belge varsa, kesin kanaat sahibi ise konuşabilir. O yoksa o işten uzak duracağız. Bu hususta bir şey bilmiyorum diyeceğiz. İnne sema, kulak her duyduğunu hakikatmiş gibi kabul edemez. Bu mesuldür diyor Cenab-ı Hak. Sonra göz her gördüğünü hakikatmiş gibi göremez, sonra pişman olur. Bunların yönlendirmesiyle gönül, kalp değil bakın. Kalp kelimesinin Arapçası da kalp. Ama fuat gönül demektir. Gönül de bunlara uyar, bu sefer kararmaya başlar. Yönünü değiştirmeye başlar, bozulmaya başlar. Eğer göz yanlış görürse, kulak yanlış duyarsa gönül de bozulur, o insan bitti demektir. Hissedemiyorsa, duyamıyorsa, işitemiyorsa hakikati bitmiş demektir. O yüzden aziz kardeşlerim, mutlaka hakikatin peşinde olacağız. Yanımızda gıybet, dedikodu, boş laf konuşuluyorsa ya arkadaşlarımızı uyaracağız, yapmayın arkadaşlar, günaha giriyoruz diyeceğiz, yahut o mekanı terk edeceğiz. Bu kadar basit.
Gözümüz yanlış bir şeyi gören bir ortamda isek ya gözümüzü kapatacağız yahut da o mekanı terk edeceğiz. Bu kadar basit. Gönlümüzü boş şeylerle değil, Allah'ın zikriyle, fikriyle, şükrüyle dolduracağız. Bu kadar basit. Demek ki aziz kardeşlerim, bugünkü hutbemizde iki şey öğrenmiş olduk. Ölçümüze ve tartımıza dikkat edeceğiz. Bir, iki, hakkında kesin kanaat sahibi olmadığımız, kesin bilgi sahibi olmadığımız şeyler hususunda konuşmayacağız ve fikir beyan etmeyeceğiz. Bir Müslüman Kur'an'ın hilafına, bir Müslüman sünnetin hilafına, bir Müslüman İslam şuurunun hilafına söz söylemeyecek. Önce bakacak Kur'an ne diyor, sünnet ne diyor, İslam alimleri, hakiki alimler ne diyor, ondan sonra fikir beyan edebilecek. Rabbimiz hakikati görebilmeyi, ona tabi olabilmeyi, bütün kötülüklerden, fenalıklardan uzak durabilmeyi, içtinab edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve ebla'an nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'an festemi'û leh ve ansitu leallekum turhamun.